Merhaba, Doktor Bahar Zeynep Barut ben. Astroloji Yolculuğu Akademisi'nin hem kurucusu hem eğitmeniyim. Astrolojik sırlara, haritanızdaki minik minik detaylara devam ediyorum. Öncelikle bu videonun tamamını YouTube'da izleyebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olabilir ve gönderileri beğenebilirsiniz. Aynı zamanda YouTube kanalımızdaki bildirimleri açmayı unutmayın. Öncelikle başlayalım. Bugünkü notlarımızda neler var? Danışmanlıklarımdan tek tek böyle süzerek ortak noktalardan böyle çektiğim küçük küçük notları gerek derslerimde gerekse konuşmalarımda söylüyorum. Bunları da bir araya getirip video yapmaya karar verdiğimden beridir de çeşitli videolar çektim. Bu videoların hemen hemen hepsini YouTube'da bulabilirsiniz. Öncelikle hemen bakalım. Yükselen boğalar genel anlamda çok durağan insanlardır ve kolay kolay bir şeyleri yapmak için acele etmezler. O yüzden de birazcık daha böyle hesaplayarak hareket ederler ve bazen de hayata karşı tavırlarıyla, istekleriyle, bir şey isteyip istemedikleriyle, mimik ifadeleriyle çok fazla bir şekilde belli ederler. Merkür 4. evinizdeyse eğer birazcık daha ön yargılı bir insansınızdır. Aynı zamanda sevdiklerinizi, yaptıklarınızı, yapamadıklarınızı, sevmediklerinizi veya sevdiğiniz insanların size karşı yanlış yaptığı her hamlede onlara karşı birazcık daha böyle ya fikirlerini kabul etmezsiniz ya da sabit fikirlisiniz ve önyargılısınızdır. 10. evde ise tam tersidir. Eğer 10. evinizde Merkür varsa çok pratiksinizdir. Aynı zamanda başkalarıyla fikirlerinizi tartışmayı seversiniz ve başka fikirlere açıksınızdır. Aynı zamanda bir şeyleri öğrenmek için her fırsatı değerlendirirsiniz. Sizin için öğrenmek ve öğretmek sadece ama sadece büyük bir zevktir. Gelelim 11. evde eğer stelyumunuz varsa akran baskısı, akran zorbalığı ve akran zorbalığının size getirmiş olduğu bir takım sıkıntılar ya da nasıl söyleyeyim, çoğunluk zaten bunu yapıyor, ben niye yapmıyorum ya da çoğunluk bunu yapıyor, sen neden yapmıyorsun gibi sürekli bunları duyarsınız. Yükselen gruplarınız eğer ki hava gruplarına denk geliyorsa, hava grubu burçlara denk geliyorsa birazcık daha böyle kendi kavramlarınız vardır, kendi kurgularınız vardır, kendi yaratmalarınız vardır ve kendi yaratımlarınızdan da pay çıkarmak istersiniz ve bir takım varoluşunuzu ortaya koymak istersiniz.
Yine kurgulardan kurgulamaktan bahsetmişken Venüs'ünüz veya ayınız eğer ki Uranüs'e açı yapıyorsa sabahtan akşama, akşamdan sabaha <laughs> bol bol kurabilirsiniz. Yani kurgunuzun haddi hesabı yok. Her şey hakkında kurabilirsiniz. Ve hani nasıl söyleyeyim? Bir de eğer ki Venüs ve Ay hava grubundaysa, bir de böyle bir Uranüs açısı varsa <laughs> hem kurgularsınız hem de yarattığınız tipe veya yarattığınız kurguya hayran olursunuz. Ve sadece ama sadece kendi yaratmış olduğunuz tipteki insanların hayatınıza girmesini istersiniz. Yine mesela eğer ki Venüs'ünüzün ve ayınızın Neptün ile açıları varsa siz hep böyle ulaşılmayan kişileri düşlersiniz. Hayallerinizde hep ulaşılmayan erkekler, ulaşılmayan kadınlar, ulaşılmayan tipler vardır. Ve gerçekten bir insanı alıp o insanı hayatınıza aldıktan <laughs> sonra da kendi fantezilerinizdeki insan gibi görüp aslında gerçek ona değil, sizin onda görmek istediğiniz ya da onda kurguladığınıza aşık olabilirsiniz. Buna dikkat edin. Böyle bir yanılgıya sebebiyet verebilirsiniz. Bence bunları doğum haritanızda, bu benim astro sırları, doğum haritanızda bakın, oldu mu? Feedbackleri de yazın yorumların altına. Ben de not almış olayım. Mesela yükselen teraziler genel anlamda sürekli olarak yorgun ve uykulu görünürler. Aynı zamanda göz kapakları ve dudakları sürekli olarak kurur. Yani şu stickerlerden çok fazla kullanmaları gerekebilir. Bir de konuşmaya mecalleri olmayan bir yapıları varmış gibi durabilir. Eğer karşınıza yükselen terazi varsa aslında onun görünüşü o. Yazıktır, günahtır. <laughs> O uykulu falan değil ya da mutsuz değil ya da yorgun değil. Sadece ama sadece onun görünüşü öyle. O yüzden bence konuşması ve sosyalleşmesi adına siz de destek olabilirsiniz. Bizim dördüncü evimiz ve beşinci evimiz aslında düşündüğümüz kadar dar değil. Dördüncü ev Il Mucello'nun bulunduğu alan ve beşinci ev aynı zamanda Aslan Burcu'nun doğal yöneticisi olduğu alan. Ama burada nasıl bizim çocuklarımızı veriyorsa ya da aileyle ilgili bağlantılarımızı veriyorsa aynı zamanda çocukken nasıl olduğumuzu, nasıl bir çocukluğumuzun olduğunu da doğru bir şekilde tanımlayan yerdir. Dokuzuncu evimiz, 10. evimiz ve 11. evimizde. Eğer ki hava grubuna düşmüşse Bizler aşırı derecede paylaşmayı seven, aşırı derecede konuşmayı ama nasıl konuşma biliyor musunuz? Boş konuşmadan bahsetmiyorum. Entelektüel birikimli konuşmayı seven ve aynı zamanda entelektüel bilgileri alıp işleyip daha üst seviyelere çıkartıp sunabilen bir yapı verir. Özellikle mesela akrep yöneticileri, yani şöyle anlatayım. Doğum haritanızda akrep burcu neredeyse o ev konularıyla ilgili yönetim şansı verir size. Yani hangi evinizdeyse o ev konularıyla ilgili bulunduğunuz alanda, çevrede daha bir üst seviye çıkıp daha böyle yönetici, daha aktif bir yapı sağlar. Bir yandan da bakıyorum. Mesela eğer ki bir doğum haritanızda Plüto ve Uranüs arasında sert bir açınız varsa arkadaşlar veya yani karşıt açınız veya işte kare açınız varsa arkadaşlar şöyle olur. Fiziksel anlamda değil de kişinin soyadı değişiklikleri, isim değişiklikleri ya da ünvan değişiklikleri, ama bunu kendisi yapıyor. Mesela örneğin hayatta anneniz babanız sizin isminizi Kezban olarak dünyaya getirdi. Soy isminiz de ne olsun? Türkiye'deki en çok kullanılan soy isimlerinden bir tanesi olsun ki yabancılık olmasın. Ne olsun? Çelik olsun. Ama siz dediniz ki benim adım Kezban Çelik. Ben bu Kezban Çelik'i beğenmiyorum. <laughs> Gidip bunu değiştirebilirsiniz. Yani hani bilginiz olsun. Yani bu tarz insanların şeylerinde oluyor. Haritalarında bu var. Dönüştürecek bir şey bulamayınca kendilerini <laughs> dönüştürüyorlar. Yine bak bu çok önemli bir bilgi. Şöyle anlatayım. Bak burası çok önemli. Bak burası çok <laughs> eğer ki kadınsanız ve haritanıza bakın, Venüs burcunuza, sizin Venüs burcunuz ile çocuğunuzun burcu arasında, yani yükselen ay burcu veya güneş burcu arasında bir şey oluyor. Nasıl söyleyeyim size? Bağlantı oluyor. Ve aynı zamanda özellikle kız çocuğunuz olacaksa böyle bir bağlantı oluyor. Ama erkek çocuklarında da gördüm bunu, ama daha çok kız çocuğu annelerinde ya yükselenleri ya güneş burçları Venüs burcuyla aynıydı.
Yine devam edeyim. Hangisini anlatayım, hangisini anlatayım, hangisini anlatayım. Ha bak, bu Venüs'le ilgili de şöyle düşünüyorum ben. Bunu aslında şöyle kurguladım. Şimdi Venüs bizim sevgimiz, değerlerimiz, değerlerimizle ilgili yanlarımız ya. İşte doğrudan ya da dolaylı olarak aktardığımız alanlarımızla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani orada şey yapıyoruz. Eğer ki yükseleniniz ikizlerse <laughs> birisi size susmanızı söylediğinde ve artık konuşmamanız gerektiğini söylediğinde istemsiz bir şekilde karşı koyup daha fazla konuşma isteği yaratır sizde. Ve bu da farkında olmadan kendinize zarar vermenize yol açabilir. Yani toplum içerisindeki imajınıza zarar verebilir. Sinastri haritalarında şunu fark ettim. Yani hem eş haritalarında hem de şey haritalarında, bu ticari haritalarda ve arkadaşlık haritalarında. Yani çünkü biz sinastriye sadece sevgili olarak bakmıyoruz. Ticari ortaklıklarda bakıyoruz, hisse senedi anlamında bakıyoruz, ticaret anlamında bakıyoruz. Her şekilde sinastri bakıyoruz. Şimdi özellikle kova ve yay insanlarının çok iyi anlaştıklarını ve çok böyle gerçekten de muhteşem bir şekilde hava ve ateşin dansı gibi harikalar yarattıklarını, çok iyi maceralara doğru ilerlediklerini söyleyebilirim. 9. evdeki Uranüs sıkıntılı, nesi sıkıntılı? Bir yere ait hissedemiyorsunuz kendinizi ve daimi bir eviniz yokmuş gibi veya aniden bir evden taşınma veya hep uzaklara gitme, hep uzakta olma gibi alanlar veriyor. Eğer ki Mars 8. evde ise açıları da uygunsa iki şey veriyor. Ya sıfır cinsellik veriyor arkadaşlar, açıları sertse, ama eğer açıları olumlu ve düzgünse, güzel ise durdurulamaz bir cinsel istek veriyor. İkinci evde mesela Jüpiter'iniz varsa mutlaka ama mutlaka her zaman için şöyle bir yapınız oluyor. Ben iyi olsam da olmasam da önemli olan başkalarının iyi olmasıdır. Yani başkalarının iyi olması sizi çok böyle mutlu ediyor. Ve aynı zamanda yine bir yandan da her yıl tatil yapmak, mekan mekan gezmek, egzotik yerlere gitmek konusunda da şans veriyor arkadaşlar.
Birinci evdeki Neptün, geçen çektiğimde anlatmış mıydım hatırlamıyorum bunu. Mesela şöyle, yüzünüze karşı ayrı, telefonda ayrı, toplum içinde ayrı, çok farklı bir şey çizebilirler, profil çizebilirler, bilginiz olsun. Güneşiniz 12. evde ise yerliler aylarca kendileri olmazlar. Onu size söyleyeyim, yani 12. evde güneş varsa yerleşik alanda, yerli nereden çıktı? <laughs> Yerleşik alanda hiçbir şekilde şey yapamazsın. Yani ben bu dünyada mıyım, değil miyim, neredeyim? Kendi öz karakterinizde hiçbir şekilde bürünemiyorsunuz. Ve kimin yanına giderseniz veya kiminle birlikte olursanız onun karakterine bürünme ve onunki gibi hareket etmeye de başlayabilirsiniz. Aynı zamanda bir topluluğa girdiğinizde kendinizi kimse neden beni hiç fark etmiyor, niye insanlar beni yok sayıyor olabilir. Bir de yükselen başaklar ve yükselen oğlaklar gerçekten de çok önemli. Bir detaya sahipler. Aşırı derecede zeka, ileri zeka ya da ileri zekadan ziyade daha ileriden gitme, okulda her zaman için daha ileriden gitme ya da bir sınıf atlama gibi durumları verir arkadaşlar. Yükselen balıklar, yükselen boğalar ve yükselen terazilerin karşı konulamaz bir tatlı isteği vardır. Sürekli tatlı yemek isterler ve bunu durduramazlar. Diyetler de deneseler durduramazlar, ayıp bayılırlar. Bir de bunlar özellikle yükselen boğalar içlerindekiler duygusal açlık çektiği zaman çok yerler ve daima ilişkilerinde hep yara alırlar. Yani arkadaşlık ilişkisi olur, sevgili ilişkisi olur, ticari ilişkisi olur. Sürekli ne tür ilişki kurarsa kursun onunla ilgili ne alıyor? Yara alıyor. Yine mesela yükselen ikizler aşırı derecede zeki olduklarından dolayı bir sohbet anında, nasıl anlatayım bunu? Bir sohbet anında bir sahtelik hissettiğinde ya da bir şey hissettiğinde direkt orada muhabbeti veya samimiyeti kesip atabilirler. Onu söyleyeyim.
Ve yükselen ikizler genelde hayatlarında saçmalıklar yaşarlar. Yani hani bir olay yaşarlar ve yaşadıkları olayı her zaman için şöyle derler. Ya bu çok saçma, yani böyle saçma şeyler neden benim başıma geliyor? Yani yükselen ikizlerde bunu çok duyarsınız. Bu tarz saçma sapan şeyler niye benim başıma geliyor? Çok duyarsınız, bilginiz olsun. Yükselen başaklarda mesela özellikle ama özellikle yine güneş başaklarda ve ay başaklarda sürekli olarak kendini fresh tutmak isterler. Sanki hayatlarında bir boşluk olmamasıyla övünecekmiş gibi bir enerjileri olur. Mesela kova veya akrep yerleşimleri özellikle ama özellikle erkekler için, bak önemli, erkekler için önemli. Çünkü aşk konusundaki erkeklerin o, yani mesela işte kova veya akrepteki hangi gezegenlerin olduğu bizim için çok önem arz ediyor. Erkek haritalarında bilginiz olsun. Şimdi bir yandan da bakıyorum hangisini anlattım, hangisini anlatmadım. Ha, bak mesela Ayı ve Merkür yengeç olan kadınlar okuma yazma konusunda daima ama daima diğer insanlara göre biraz daha heveslidirler ve çok okurlar. Bu önemli. Yine yükselen kovalar veya yükselen akrepler korku filmlerini çok seviyorlar. Gerilim tarzı filmleri ve kitapları çok seviyorlar. Merkür'ü kova olan insanlar dinlenmediği zaman öfkelenirler ve bir daha da o kişiyle asla ilişkiyi keserler. Bir kere de olsa beni dinlemediysen benim için bittin yaparlar. Ha bak mesela güneşi, ayı, yükseleni balıkta olan kişiler genelde anılarıyla duygusal anlamda bir bağ kurarlar. Bol bol işte mektupları saklarlar, fotoğrafları saklarlar. Hiç aklınıza gelmeyecek şeyleri saklama eğilimindedirler. Ama Mars'ı balık, hani Mars balık için düşük deniliyor ama Mars balıktaki <laughs> olan insanlar öngörülemeyen şeyler yaparlar. Bilginiz olsun. Yani hiç sağ gösterir soldan vurar gibi bir durum olur. Bilginiz olsun. Merkür'ü, Ay'ı, Mars'ı ve Güneş'i Yay burcunda olan insanlar simultane yaşarlar. Ve sürekli sürekli random fikirleri vardır. Ya da anı patlaması veya düşünce <laughs> patlaması, sürekli bir think tank hali ve mesela birinin sözlerine takılırlar ve bunun için günlerini harcayabilirler. Bunu yaparlar. Ah, yine mesela Eğer ki çereziniz Başak Burcu'ndaysa, çerez asteroidi Başak Burcu'ndaysa şunu yapıyor. Hayatlarını başkalarını eleştirerek geçiriyorlar. Onu eleştir, onu eleştir, onu eleştir, onu eleştir. Herkesi eleştirir ama yani istisnasız eleştiriyor. Eleştirme makinesi ve eleştirmekten besleniyor. Aynı zamanda hayatlarında her şeyi organize etmek zorundalar. Organize etmedikleri bir hayatı yaşayamıyorlar. Çerez Başakların böyle bir organize tutkusu ve eleştiriden beslenme tutkusu var. Aa bak, Pallas İkizler Burcu olanlarda değişik bir şey var. Dünyayı çok farklı şekilde görüyorlar. Yani benim senin gördüğünden <laughs> farklı bir şekilde görüyorlar. Daha çok böyle sözleriyle savaşırlar, düşünceleriyle savaşırlar, entelektüel sermayeleriyle savaşırlar. Şiirdir, hikayedir, fabullardır, mitolojidir. Hiç böyle bilmediğiniz kadar farklıdırlar ve dışarıdan baktığınızda çok soğuk görünseler dahi beyinlerinin içi kaynıyor. Yani çok gerçekten de aşırı bir şey veriyor. Ha bak, Vesta'ları, Vesta Yay burcunda olduğu zaman özellikle ama özellikle bilginin güç olduğunu seçerler. Dinle ilgili sorunları vardır. Yani din, dini hikayeler, dini kitaplar, inanç sistemleri, inanç sistemleriyle ilgili doğmalar. Bunlarla ilgili hep kavgaları vardır ya kendilerini buna adarlar. İstisnasız adadıkları alan bu. Bakalım başka neler demişim. Ha bak, şunu söyledim mi hatırlamıyorum. Söylediysem belki de tekrar oluyor. Şiron'u Akrep Burcu'nda olan kişiler zihinsel ve duygusal anlamda hep cehennemden geçerler. <laughs> Yani bir cehennemde yaşıyormuş gibiler. Çünkü kendi kendilerinin düşmanı olmayı çok güzel başarıyorlar. Kendilerini çökertmeyi çok iyi biliyorlar. Her şeyi kontrol etmek istiyorlar. Ve tek başına bir yere böyle bir fanusa saklanmak bile onlara cazip gelebiliyor. Çünkü zihinsel ve duygusal anlamda sürekli bir akrebik ve plütonik düşünce içerisindeler. Yani ve o onu yaralıyor. Yani o düşüncelerin hepsi Şiron maalesef duygusal anlamda, zihinsel anlamda Şiron akrep yaralayıcı oluyor. Bakıyorum bir yandan da neleri anlattım, neleri anlattım, burayı anlattım, burayı anlattım. Bir şey daha. Mesela balık yerleşimi kadar Başak, Oğlak ve Kova burçları da bağımlı olmaya nasıl söyleyeyim size, yatkındır. Özellikle en tehlikeli olanları hani var ya, kullanıyorlar, böyle yapraklardan oluşuyor, yeşilliklerden oluşuyor. Onları kullanma ve onlarla ilgili konularda böyle hoşlanma eğilimleri yatkınlar. Dikkat edin. Evet. Astrobilgi bu kadar. Benden bu gecelik bu kadar. Yarın başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Belki de sıkılırsam yeniden çekebilirim. Ama muhtemelen bu akşam çekmem. Çekeyim mi? Bir tane daha.